Bizim acilen şeye yere ihtiyacımız var.
Ne yere?
Büyük bir yere.
Yakın bir lokantaya ihtiyacımız var.
He. Deprem öncesinde yıllık üretimimiz on bin çiftin üzerindeydi. Şu anki e, şeyimiz, potansiyelimiz, yani onu yakalayacağımızı tahmin ediyoruz. Üstüne ne kadar çıkabilirsek onu şu anda kestiremiyoruz. Onunla ilgili problem yok. Sistemimiz var. Ayakkabının belli bölümleri var. Alt yapısı, üst yapısı, deri kesimi, dikimi, montaj bölümü olarak bir beş altı kişiden oluşuyor. Yani farklı farklı mesleki dallarından oluşuyor. Türkiye içi artı yurt dışına satışımız var. Şu anda da mevcut elimizdeki siparişler de yurt dışı siparişlerimiz. Depremden dolayı biraz geciktik ama sağ olsunlar bize biraz zaman tanıdılar. Yunanistan'dan başlıyor, Bulgaristan, Rusya, Almanya, İtalya, İspanya, Afrika ülkelerinin bazı Kuzey Afrika ülkeleri, e, Mısır'ı, ondan sonra şey var. Suudi Arabistan'la irtibatımız devam ediyor. Körfez ülkeleriyle şu anda görüşmelerimiz sürüyor. E, Amerika ile şeyimiz var, irtibatımız var. Böyle devam ediyoruz.
Amerika'ya gönderiyor musunuz?
Tabii tabii gönderiyoruz. Amerika'da her yıl e, fuar yapıyoruz. Bu sene fuara katılma şansımız olmadı. Şöyle e, depremden dolayı hazırlıklarımızı tamamlayamadık. E, atölyemiz küçük ama dışarıdan çok hizmet alıyoruz. Yani fason yaptırdığımız bazı bölümler var. E, tabanla ilgili ya ayakkabının tabanıyla ilgili e, birkaç yerden fason şey alıyoruz. Destek alıyoruz.
Bunu keseler hazır geliyor herhalde size komple.
Yok, şeyde e, böyle bir merkez oluşturursa çok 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 iyi olur. Niye iyi olur? Çünkü e, ulaşabileceğiniz materyallerin hepsi elinizin altında olur. Zaman kaybınız olmaz. Şimdi İstanbul'dan atı- e, altyapıyı İstanbul'da yaptırmaya çalışıyoruz. Oradan buraya gelmesi ciddi bir zaman alıyor. E, bu da bizi şey yapıyor. Bu da bizi geriye atıyor.
Sayası burada dikiliyor.
Sayısı burada her şey burada yapılıyor.
Kalfamız burada yapılıyor. Emekçi sayacımız burada var. İşi bilen ustamız var.
Kalfamız var. Var.
Malzememiz var.
Var.
Her şeyimiz var. Sitemiz yok.
Site yok.
Depremden ayakkabı imalatçılarımız mallarının yüzde otuzunu çıkardıysa yüzde yetmişini çıkaramadılar. Mallarını çıkaranlar bile hurda fiyatına sattılar. Şu an e, bu anlamda Malatya'da iş yerlerini taşıyabilen, kendi imkanlarıyla bir şeyler yapmaya çalışan, imalat yapmaya, katma değer yaratmaya çalışan arkadaşlarımız birkaç yerde atölye kurmaya çalıştılar. Diğerlerinin malları çıkaran, mallarını çıkaranlar ya bahçelerinde, ya depolarında, ya üstüne naylon sermişler. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlarımız bowling ayakkabıları yapıyorlar. Yurt dışına, İtalya'ya, Amerika'ya. Bu, bu yani böyle afaki bir durum değil. Bu gerçekten olan bir şey. Şurada görüyorsunuz şu ayakkabıları. Yani böyle bir atölyeye, böyle bir im-, elimizde imalatçı var. Elimizde malzeme var. Elimizde usta var. Yetişmiş personel var. Buna rağmen tek bir site, bir sitenin oluşmaması, bir site olmadığı için hiçbir malzemeye ulaşamıyoruz. Esnaf ne tabanına ulaşabiliyor. Esnaf ne malzemesine ulaşabiliyor. O ambardan bu ambara, o ambardan bu ambara ki bir teneke ilacı gelsin, bir teneke yapıştırıcısı gelsin. Bir parça o ondan bir şey istiyor, o buraya ondan istiyor. Ve bu buna rağmen halen mücadele içindeyiz. Buna kısa, buna hızlı ve ivedi bir şekilde mutlaka bir çözüm bulunmalı diye düşünüyoruz. Şoför okulunun olduğu yerde yeni sanayi sitesinde mutlaka bir ayakkabıcılar sitesinin acil ve ivedi bize teslim edilmesi, kurulması.